Alo Hüseyin. Uşağım nereden çıktı durup dururken şimdi evlenmek işi? Ha? Ha bu karantinalar, virüsler bir bitsin ondan sonra evlenirsin da. Beni delirtmek mi istiyorsun? 11 Mayıs'a alışveriş merkezleri açılıyor diye her şey normale dönmeyecek. Ha? Öyle sade bir düğün yapamazsın. Bak Hüseyin ben sinir hastasıyım bak. Bak ben sinir hastasıyım. Baban da burada. Herif ha bir şey desene ha bu uşağa. Ha oraya duruyorsun domuz gibi sessiz sessiz oturuyorsun ha? Ha, yazık sana emeklerime da don çıkarıp giymeklerime herif. Ay, bunu deliden deliydim valla. Hüseyin bak etrafa her yere çeyrek altın takmışım. Onların hepsinin geri gelmesi lazım. Evet. Büyük bir düğün olması lazım. Bak beni delirtme. Hüseyin tutuştun mu Hüseyin? Yanay mısın Hüseyin? Nedir bu acele? Ey Allah'ım ya Rabbim deli edecek beni ha bu uşak. Ha bunların ha bu işlerinden bezdim. Oy anam oy. Yırttım ben yeleğimi attım damlar üstüne. Felek ne yaptım sana kaldım yollar üstüne.